Sosyal medyada dolaşırken Feyyaz Yiğit'in bir anısını anlattığı videoya denk geldim. Şöyle söylüyordu.
Bana fotoğraf çektirmeye gelen birisine kusura bakmayın diyemedim. Bir kere bile. Bak bir tanesine gerçekten altıma sıçıyordum. Onda dedim ki o kadar tuvaletim var ki fotoğraf çektirsek altıma sıçacağım dedim. Hani sen karar ver buna. O da abi git sıç dedi. Öyle kurtuldum yani. Orada bile şeydim. O ne münasebet bu fotoğraf çekilecek gerekiyorsa altına sıç deseydi onu çekecektik yani.
Peki neden bu yaşanır? Neden makul olmayan bir talep olsa dahi hayır demekten çekinilir? Hiç düşündünüz mü bunu? Bu davranışın temellerinin büyük oranda çocukluk döneminde atıldığını söyleyebiliriz. Aslında öğrenilmiş bir davranıştır bu. Mesela ebeveynlerin çocuklarına koşullu bir sevgiyle yaklaşması, çocukta hayır dersem sevilmem, terk edilirim inancını geliştirebilir. Çocuk da sevgi görebilmek için ihtiyaçlarını bastırıp başkalarının beklentilerine göre şekillenmeyi öğrenebilir. Veya otoriter ve aşırı korumacı ebeveynliğin de bu davranışa katkı sağladığını söyleyebiliriz. Bu yaklaşım da çocukta sınır kavramının gelişimini engelleyebilir ve yetişkinlikte otorite figürlerinin karşısında kendi isteklerini bastırmasına sebebiyet verebilir. İşte bu ve bunun gibi çocuklukta karşılanamayan temel duygusal ihtiyaçlarımız yetişkinlikte bizimle beraber gelen ve bugünkü olayları yorumlama biçimimizi belirleyen şema adı verilen kalıpları oluşturabiliyorlar. Bütün şemaların isimlerini size tek tek saymayacağım. Sadece bu davranışla ilgisi olabilenlerin isimlerini söyleyeceğim. Ama sizler şu anda muhtemelen burada açıklamalarla göreceksiniz. Bu açıklamaları durdurup okuyabileceksiniz. Mevzu bahis şemalarımız boyun eğicilik, terk edilme, kusurluluk ve duygusal yoksunluk. Aynı zamanda bu şemalar bir taleple karşılaştığımızda zihnimizden otomatik olarak geçen hatalı düşünce kalıplarını da tetikleyebiliyor. Peki nedir bu hatalı düşünce kalıpları? Eğer hayır dersem ilişkimiz biter ve beni asla sevmez. Düşüncemi açıkça söylersem bana kızar ve bencil olduğumu düşünür. İyi bir arkadaş yardım istendiğinde asla hayır demez. Ona hayır dersem onu kırmış ve üzmüş olurum. Onun mutsuzluğunun sebebi artık ben olurum. Hayır dediğim için ben artık bencil biriyim gibi. İşte bu hatalı düşünce kalıpları da o an fark etmesek bile, talep makul olmasa bile hayır diyemediğimiz, reddedemediğimiz anların sebebi olabiliyor. Ama biz biliyoruz ki bir başkasının makul olmayan bir talebine söylediğiniz her hayır, aslında sizlerin kendi ihtiyaçlarınıza, enerjinize, en önemlisi ruh sağlığınıza söylediğiniz kocaman bir evet anlamı taşıyabiliyor. Bu aynı zamanda kendi hayatınızın kontrolünü yeniden ele alma eyleminiz aslında. O yüzden hayatınızın kalitesini sınırların belirlediğini ve sınırlarınız kadar özgür olduğunuzu unutmamalısınız. Hoşça kalın.